Selam gençler. <laughs> Durun. Geldim. Hepinize merhaba. Bugün sizinle beraber ne mi yapacağız arkadaşlar? O altmış elmasım var. Acaba nereden geldi? <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi e, siz arkadaşlar nasıl e, ban yenilir onu anlatacağım arkadaşlar. Aa, <laughs> onu diğer videoda göstermişim. İçerik bulamadım. Ne yapacağım diye düşündüm. Sonra işte dedim ki ben şu karakteri değiştirebilir miyim? Başım döndü. Ya sen de rahat dur ha. Ha, tamam. Arkanı dön. Ha. <laughs> Neyse arkadaşlar işte dediğim gibi kulüpte bir şey yazmışlar. Aa. Aha. Bu arada kulübümüze gelirseniz çok mutlu oluruz. Böyle kulübümüze gelin ya. iki bin şurada yirmi beş bin kupalık bir şeyiz zaten. Ne olur gelin, ne olur. Ne olur. Bu da benim arkadaşlar bildiğiniz hesabım başkanı. Ben başkan yardımcısıyım. <laughs> Direkt aa. Şimdi üye hemen. Kıdemli üye bu arada arkadaşlar. Ee, bedava gelin. Size kıdemli üye yapalım hemen. Kıdemli üye yapmayı unuttum. Özür dilerim. Laskopat'ı da burada Laskopat da benim hesabım. Şampiyonlar arkadaşlar. Bakın gözümün önünde tartif ettiriyorum arkadaşlar. Adamları görüyorsunuz. Pazarcı. Eskici geldi lan. Neyse arkadaşlar Piper'la bir bir git hurdacıymış. <laughs> Tam da videomu çekerken ne olur? İnşallah ses gelmiyordur. Yani neyse. Bir git. Hurdacı hurdacı diye geziyorsun. Neyse arkadaşlar altmış elmas ben birazcık daha biriktireceğim arkadaşlar. Biriktirmeyeceğim. Ee, şu anda bir de para yatıracağım. Yani bu hafta yatıracağım. Kesin değil. Kesin bir net vermem de. Bu arada şu bu hesabı da yani hesabımı da iyi kastı ya bu aralar. Bu aralar bayağı kasıyorum bu hesapla arkadaşlar. bin beş yüz yaptım. Piper çıktı zaten. Piper'la ama çok oynamıyorum. Yine oynuyorum gerçekten. Yok kutudan yedi yazdı diyecektim. Burada da vallahi var. Vallahi çıktı burada. <laughs> Ay neyse arkadaşlar videomuz kısa olsun. Diyelim hayırlı olsun diyelim. Dur bir şeye bakacağım. Oy niye tıkladım ben? Bir şey tıkladım ama bilmiyorum. Heh, bu değil lan dur. <laughs> Supercell I D. Arkadaşlar e, nasıl bu hesaptan mesela çıkmak istiyorum. Gideceğim ben diyorsunuz. Ben kendime dur lan ne diyeceğimi unuttum. Heh, ben gidip ne diyeceğimi unutuyorum ya.
Ha, ben gideceğim. Kendime yeni hesap açacağım diyorsunuz. Lan.
Oh no!
Lan lan çık çık, kapat kapat. Ya ben orayı nasıl sansürleyeceğim? Neyse sansürlerim bir şey bir şekilde de. Sansür. Neyse arkadaşlar. Aa, kulüpten mi işte? Kulübümüze gelmiş. Ee, arkadaşlar şu dükkandakini mi alsam diye düşünüyorum ama çok kararsızım. Alalım ya. Alalım mı? İlk defa oyuna para yatıralım mı? Yok istemiyorum ya. Neyse başarın. Ben biriktireceğim. Ben burada Puma'yı alacağım. Veya belki bir alırım ne kadarsa. Burada arkadaşlar su geldi ha. Diğer videomda söylemiştim de. Ama bize gelmedi maalesef. Çünkü ben bin beş yüz kupayım. Ana hesabıma geldi ama arkadaşlar. Gitmekten yoruldum olur. Susu görüyorsunuz. Güzel bir karakter bu arada. Bu arada görüşürüz. Bay bay diyeceğim. Çok yoruldum. Dilim damağım kurudu. Arkadaşlardan. Bu arada I D'mi görüyorsunuz. Ee, buradan bana şey yapabilirsiniz bu arada. Ee, neyse. Şöyle arkadaşlar I D'mi görüyorsunuz. Neyse. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz. Ne diyeyim yani. Görüşürüz. <laughs>